Oha, uçak elden gitti ya. Şimdiden ha. Neymiş ya? Drop'u gören var mı? Buraya atmadı değil mi? Ah tam gördüm ya. Geliyorum. Geliyorum oraya.
Karşıda ne var ya?
Groza.
Alırım Groza'yı.
Tam binemedim.
Direkt çekerim ben.
Susturucu vereyim mi? Mehmet abi susturucu attım.
At, aldım kardeşim. Tamam.
Adam geldi.
Araç mı?
Aynen araç geldi.
Buggy.
Buggy abi.
Bak.
Bir kişi. Bir bir. Karşıda gitti abi tane.
Aldın, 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 aldın. Sen de o.
Mermi yok.
Abi.
Bin, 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 bin. Yine araca vurmasın şimdi ya.
Alsana. Nasıl?
Bu adam hava
Vay girdiği yere bak. Tamam kanka. Burada burada içeride kulübede. Kardeşim canı basma.
bastı abi. Sargı sarı. Medkit basıyor abi.
Bu ne? Oha benim canıma bakar mısın? Ya be.
Oha ne alaka?
Ulan ben de ölüyordum ya. Kapıyı açtım ya adam bir kırıldı ya sanki. <laughs> Durdu kapıya bakıyor.
<laughs> Baktı abi şöyle.
Aha.
Oo.
Oo, Rüzgar Spor.
Nerede?
Şurada.
Karşıda abi.
Bayılmadı değil mi buradaki?
Araç. Araç geliyor abi sağdan. Açık geliyor.
Oo kanka.
Abi motoru
Kanka Toros tutuyor.
Oo. Kanka birbirlerine girdi.
Bizim araca binip araca binmemiz lazım
Patlat.
Oo
beyler.
Patlattı abi bu arada.
bunları patlattılar abi.
Patlattılar. La oha be. Bizim o kadar emeğimiz var lan.
Kanka lootları alacaklar. Lootları alacaklar Ersin. Onlara bir pusu.
Sesimizi duymuşlardır ama.
Abi sol tepeyi alabilirdik.
Pusu.
Sol ev var.
Geleceğimizi tahmin etmez.
Sol tepeden çok görür bizi. Ama sağdan gidersek o kadar görmez. Şuradan.
Onlar var ya geçerken loot'un başında yok ederiz ha.
Burada.
Baygın.
Çok güzel.
Hazırlan, hazırlan.
Dön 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 dön.
Tekrardan gideceğim. Hazırlan. Açıklar.
Üç kişiler.
Üçler şu an. Biri kaldırmaya gitti abi. İki kaldırmaya gitti.
Araca gidiyor.
Biri şeydi.
Bir baksanıza. Buradan bir bayıltamaz mıyız?
Abi tabi
Yo, buradan çıkar.
Oynarız abi şimdi iki baygın.
Bin abi, bin.
Min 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 min.
Kaya dibi.
Büyük ihtimal. Araca bindiler.
Araca bindi abi.
Uçuyor ki.
Tara tara. Bin şimdi, bin, bin, bin. Bin, bin. Bak, devam et, devam et, devam et.
Abi bende kaldı abi.
Tamam, devam et, devam et.
Abi canı yok ha Memo'nun. Gidiyorum.
Memo canını bas.
Bombanı çeksene.
Bitiremez değil mi Memo?
Bitirebilir.
Kitleyim. Kitleyim abi.
Burada.
İçeride biri. Biri içeride abi. Diğeri dışarıda.
Yani baygına biz bitirdik mi? Niye baygına sıkıyorsun ki ya?
Hadi be.
Boş adam.
Bekle.
Ha, bayıltın son bir bırakın hepsini tavalayın kanka.
O.
Arkalandılar. İki baygın.
Baygın derken?
Bay onu tavalasana. Onu tavalasana.
Furkan dikkat et.
Tek mi iki mi?
İki kişi.
iki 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 iki.
iki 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 iki.
Ha beni nereden gördün?
Biri headshot'tı, biri headshot'tı abi. Sağlı solu.
Bekle. Ben uzaktan rahat aldıracağım size o killleri. Rahat olun. Çıkamazlar oradan. Ufuk orada beklesene.
A K falan olsaydı keşke.
Ufuk bekle orada Ufuk bekle aynen.
Hadi Furkan at güzel bomba.
Ufuk bekle.
İçeride biri Furkan.
Canı, onun canı yok ha. Bomba gitti. Çıktı dışarı çünkü.
Bir baygın.
Helal.
İçeride.
Tava atılabilir yerde.
Abi kalabalık var. Biri daha var.
Bekle. Lan. Yapma.
Bak ya.
Abi son bir ya. Son bir.
Burada abi burada.
Sana bakıyor Ersin burada.
Başka ekip mi
Can
Ya kit
geldi?
basıyor. Şu an kitle.
basıyor, kit basıyor, kit basıyor.
Kitle abi. Bomba var mı? Abi kaldırmış bu arada. üç kişilermiş.
Baygını tutacak. Tutuyor, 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 tutuyor. Helal.
Geldi abi.
Çok az canı var.
Helal abi.
Helal sana.
Eyvallah.
Baygınlar almış ya.
Baygınları alıyorlar ha. İyi. Biz de öyle yaparız artık. Boşuna baygın bırakıyoruz zaten. Baksana iki baygın yapmadık mı bunlardan?
Aynen.
Bırakıyoruz biz bir daha bunlara.
Abi bir de bomba mı geldi?
Ben attım. Bombayı ben attım.
Simsiyah oldu biliyor musun?
Bir baygın ben yaptım abi içeriden. Son bir kaldı abi.
Beyler var ya bak e, mesela
Abi biri sıkıyordu abi şurada. Duruyor mu?
bilmiyorum. Bilmiyorum gel be.
Ah be. <laughs> Memo'nun canı bayağı kötüymüş ya.
Bu maç sizde kanka ya.
Yok bizde bizde sorun yok da. Memo'nun...
Abi bilmiyorum. Şeydi ya hani.
Canım hiç yoktu kanka ya o yüzden.
Kanka bak bunlar ikiydi tamam mı? O sürüne sürüne gelmiş. Bıraktık ya baygınları. Sürüne sürüne gelmiş. Ya ben dedim birazcık bunları uğraştıralım böyle. Hani bir direkt bitirmeyelim. Biraz uğraşsınlar hani. Öyle istedim de. Bilsin Ufuk. Hani bu kadar uzun sürmez normalde de. Biraz dedim hani oynayalım adamlarla. Ama baygını niye bitiriyorsun yani? Ee, işimiz zor gibi birazcık ama bakalım. Ee, oyun alanına bağlı ya biraz da. Kardeş mecbur musun? İlla sniper mı atacağım bize ya? Bu ne? Önümüze mi yattı o? Bak şurada birisi yattı sanki ha.
Görmedim abi.
Ya o araç öldü.
<laughs> Araç çok kötü.
Evet illa illa atacak o zaten bir şeyler.
Nereden sıktı abi?
Bak şeyden attı. Bak karşıda açıkta gördün mü? İki kişi. Alan dışı.
Gördüm abi. Gördüm gördüm.
Beni uyandır sen de. İkinci şeye çatıya çıksan daha rahat edersin. Alan burada ya. Buraya kadar gelmek zorundalar.
Arka arka arka. Ersin abi ağaçta. Kulübenin orada bak geldi.
Yapma be.
Abi evden oynuyorum.
Ha, onları salarsam.
Yapma be.
Abi canım var ya.
Benim canım yok.
Bas Ersin kit bas.
Ya adamlar da var ya burada önümde görüyor musun kanki ya? Sol beni vurmaz umarım. Ufuk. İsliyor. Aa geçiyorlar geçiyorlar.
Abi gördüm abi.
Biri düştü.
Sis mi düştü abi?
Aynen. Hepsini yaralıyorum ya. Ufaktan ufaktan yaralıyorum girmesinler diye. Geçiyorlar.
Abi can çok az, alan düşebilir biri.
Bırak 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 düşsün. Bırak düşsün. Çok tehlikeli. Aa. Birisi uyan.
Bomba var mı Ufuk?
Var var.
Uyandırmaya geçti biri.
Bomba varsa atsana kanka. Ağacı işaretlersin mi?
Şurada baygını uyandırıyor. Ya nasıl soktuk içeri ya?
Çıktı geliyor ha. Rushlıyor da. Şunu sağda Ersin Ersin sağda geçiyor.
Sağ? Nerede mi o?
Aynen geçiyor bak yolun karşısına geçiyordu.
Ha ona mı diyorsun kanki?
Ay be, onu almam lazımdı.
Kanka ikinci kattan Ufuk görmesi lazım onları. Ben nasıl bakayım artık?
Ufuk araca gel araca kanka, araca binin gidin buradan ha. Alan çok yok sekiz
Bir
Yanıyor yanıyor.
saniye.
saniye var abi.
Gel Ufuk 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 çabuk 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 Ufuk buraya gelmen lazım. Çok çok. Bu araç da ölmüş ha.
Olsun olsun sizi göremeyecek onlar. Soldan aynen.
Ufuk bir dur lan. Geliyor adam. Bekle. Bekle, bomban ne durumda?
Hiçbir şey yok abi.
Bekle tamam. Abi o ne ya öyle?
Gidiyorlar.
Kanka.
Abi çok şeyli geliyor ha. Sis attı. Arayayım abi, yaklaş şu an.
Tara.
Abi gö- görüş yok. Vallahi görüş yok. Bomba geldi. Bunlar
Nereden biliyorsun ya? Sen daha geldin.
Sizden.
sol. İkisi de solda abi.
Baygınınla uğraş.
İkisi de solda. Geldi geldi geldi. Helal abi. Mumyalı kaldı.
Helal süper, kaldır kanka.
Bekle.
Uzakta, öbür uzakta.
Orada onu. İki baygın. İki var.
Bence üç baygın, iki değil.
İkiydi. Sen bayılttın mı abi mumyalıyı?
iki mi?
Bir bomba daha geldi.
Al şunu al şunu al şunu.
Önünde abi bak. Lan hayır.
Bomba var mı?
Ya hiçbir şey yok ya.
Bomba molotof ne olursa.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Helal sana.
Bitti abi.
Helal sana. Süpersiniz abi.
Ay.
Çok iyi maçtı.
<laughs> Arkadaki ghostlar var ya. Helal olsun.
Heh.
Onlar kazandırdı abi bize maçı. Gerçekten. <laughs> Hep, hep aklıma ne geliyor biliyor musun kanka?
Allah'tan bilinçli ghost.
Tam böyle zorlayacak ekip çıkıyor ya. Sen bana dedin ya. Eee yine almaya çalışın mı ne dedin? Ben dedim ki ya o kolay, onu hallederiz. <laughs> Ulan ekipler dörtlü dörtlü geliyor ya. Yuh be. Ee, yedi kile on iki puan. Güzel. Maç kaybetmedik değil mi ya?
Yok.
Tamam iyi. Bu yayında arkadaşlar maç kaybetmeden ilerliyoruz. Hadi bakalım. Umarım nazar değmez. Aynen.
Eksi on üç.
dört maç dört win temiz arkadaşlar. Puanlarımız da maşallah güzel ilerliyoruz. Ee, eksik kalsak da almaya çalışıyoruz. Şu an yüz yirmi ikinci sıradayız. Şöyle bir bakalım. Ee, kırk puan. Aa seksen de yüzüncünün puanı seksendi. Niye böyle oldu? seksen bir de ha. yetmiş dört olmuş şimdi. Bak şuydu mesela. Buradakiler eksi falan yedi herhalde bazıları. Eksi yiyince bu yetmiş dört. Bir kırk puanımız kaldı beyler. En fazla üç. üç oyun win alırsak giriyoruz. üç oyuna giriyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım.